Yani
Evet, bu hafta sonu da katmer yapıyoruz. Şimdi de <laughs> katmer hazırlıkları başlamıştı, yapıyorlar.
bunlar da katmerden bıkmıyor.
Burada hamur açılıyor.
Yani bir şey bulamıyorlar.
Yani bu hafta full Ramazan hazırlığı diye diye beş kilo aldık herhalde katmer bükme diye diye. Burada hamur açılıyor. Burada haşhaşlanıyor.
Burada şişleniyor.
Haşhaşlanacak. Sonra bir de pişme aşamasını göstereceğim. Burada da pişiyor. Evet, haşhaşlayalım. Aynen. Haşhaştan bol bol sür. Malzemeden kasma.
Kasmıyor.
Evet, bol bol yap. Malzemeden kasma. Evet, bol bol sür sür. Bu da açmaya devam ediliyor. Hmm.
Sadece bir tane çık.
Açık havada bu arada. Çok güzel.
Şişler içinden.
Çok iyi. Açık havada. Püfül püfül. Hmm. Evet. İyice haşhaşlandı. Güzel. Evet, bakalım katlayalım şimdi. Katlıyoruz. Hop. Evet, bir de oralara sürüyoruz. Hmm. Evet. Evet. Kare oldu. Evet. Açılmaya devam ediyor hala. Bir tane daha sıradan gelecek. Şimdi biraz da bunu açacağız.
Niye atsam
Katmerimizi.
Ha, bir şey olmaz değil mi?
Hı. O pişen geliyor. Bakın şimdi pişen geliyor. Hmm.
Oo, pişmiş güzel.
Oo, çıtır çıtır olmuş. İnce olduğu için mükemmel. Çıtır çıtır.
Biraz şeyler mi?
Evet. Evet, bu da açılıyor. Hmm.
Bir şey çıkmasın diye. Bir şey yapmıyor içine çıkacak ya. Çünkü açılmıyor.
Çok şey, içine çok şey değil mi?
Yağ da sürüyoruz orada. Evet. Şöyle arka planda güzel yeşillik. Tarlalar yeşillenmeye başlamış.
Yeter bizim.
Tamam, güzel. Bu da oldu. Evet. Evet. O da gidiyor. Sacın üstünü buldu. Güzel oldu. Evet, sırayla böyle bir tane daha, bir tane daha yapılıyor. Güzel. Pişmiş hali de burada.